Yerini almak üzere ve 5 numaralı Final Dance kulvarına giriyor. Atlar start hakemi emrinde. Start verildi ve 6. koşu olan Avrasya koşusu başladı. 2 numaralı Vincitore orta kulvarda içeride, 4 numaralı Age of Fire mücadelesini 2 numaralı Vincitore öne geçti. Bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 5 numaralı Final Dance ikinciye giriyor. Yarım boy geride iç kulvarda 4 numaralı Age of Fire, 2 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Burgas, yarım boy gerisinde orta kulvarda 6 numaralı Go Hero, yarım boy geride dışarıda 3 numaralı aegean Final sırasıyla 1600 metre start yerine 2 numaralı Vincitore önde geçti. 1,5 boy geride 5 numaralı Final Dance ikincilikte, onun bir boy gerisinde içeride 4 numaralı Age of Fire. Bir boy geride 1 numaralı Burgas, yarım boy geride içeride 6 numaralı Go Hero. 1,5 boy kadar geride 3 numaralı aegean Final sırasıyla 1200 metre start yerine yaklaşılıyor. 2 numaralı Vincitore yine önde, fark 1,5 boy kadar orta kulvarda 5 numaralı Final Dance ikincilikte, 1 boy geride içeride 4 numaralı Age of Fire. 1 boy geride orta kulvarda 1 numaralı Burgas, onun 1,5 boy gerisinde içeride 6 numaralı Go Hero, yarım boy kadar geride 3 numaralı aegean Final sırasıyla son 800 metreye doğru yaklaşılıyor. 2 numaralı Vincitore yine önde, orta kulvarda ikincilikte 5 numaralı Final Dance, üçüncülükte yine içeride 4 numaralı Age of Fire var. Yarım boy geride orta kulvarda 1 numaralı Burgas, 1 boy geride içeride 6 numaralı Go Hero, onu yarım boy gerisinde orta kulvarda 3 numaralı aegean Final sırasıyla son viraja yaklaşılıyor. 2 numaralı Vincitore ikincilikte, yine 5 numaralı Final Dance var, içinde 4 numaralı Age of Fire geldi. Bir boy kadar gelende dışarıda 3 numaralı aegean Final dördüncüle girerken içinde 1 numaralı Burgas bariyer dibinde 6 numaralı Go Hero sırasıyla düzlüğe dönde çıkıyor 2 numaralı Vincitore. 1,5 boy geride iç kulvarda 6 numaralı Go Hero orta kulvardan 5 4 numaralı Age of Fire'ın dışarıdan da 3 numaralı aegean Final'ın atakları en dıştan da 1 numaralı Burgas'ın çabaları var. 2 numaralı Vincitore 6 numaralı Go Hero yakaladı dışlarından 3 numaralı aegean Final en dıştan 1 numaralı Burgas atak yapıyor. 4 safkan birinci mücadelesi en dıştan 1 numaralı Burgas geldi içeride. 6 numaralı Go Hero yakaladı asfaltı içeride. Go Hero'nun dışından 1 numaralı Burgas geliyor, liderliği alıyor. Fark yarım boya kadar çıkıyor. 1 numaralı Burgas Avrasya koşusunu kazanıyor. 6 numaralı Go Hero ikinci, 3 numaralı aegean Final üçüncü, 2 numaralı Vincitore dördüncü, 4 numaralı Age of Fire'da koşuyu beşinci olarak tamamladı. 6. koşu olan Avrasya koşusunu 1 numaralı Burgas Vedat Abiş'le kazandı.